Ne oldu?
Ya bak kanka şey, biz burada Bat'la beraber girdik. Son oynayışlarımız, hadi kurtlarımız döküldü diye bir başladık böyle. Pankart kalkar kalkmaz ilk benim gördüğüm şey Hira'nın o sevmediğim figürü. Ve bunu bilerek yapıyor. Neden yapıyor? Çünkü işte o afiş olayından haber vermedi mi? Bilerek karşılık yapıyor. Ben şimdi bunu sinirlenmişim, gelmiş bana böyle yapıyor benim yüzüm. Ne alaka? Ben zaten o yüzüğü benim takmamamın sebebi...
Bu hareketlerinden dolayı çekindiğin için.
Aynen öyle. Bunu anlamıyor, bunu idrak ediyor. Ve bana gelmiş hala akşam diyor ki ben diyor o videoyu atarım, bilmem ne yapacağım falan filan. Lan tamam ben hata yaptım da sen hatama hatalı mı karşılık vereceksin böyle? Böyle zaten çocuk şu su davranışlar yaptığın için ben zaten sana o yüzüğü vermiyorum. Kaybetme korkusu yok, bilerek yapıyor.
Hiçbirinin kaybetme korkusu yok. Emin olun buna.
Kanka şey,
Arkadaşlar kaybetme korkusu yani.
Buradan çıkıp buranın gücüyle hareket edeceğini düşünüyor hepsi.
Ya benim sinirlendiğim konuya bak, bana gelmiş ki tek taşım nereye getiriyor?
Kaydaya almıyor seni o yüzden.
Ama burada almıyor işte.
Öyle gözüküyor. Ben de aynı Ben de aynı şeyden muzdaribim.
O da aynı şeyden şikayetçi.
Pantolonlarınız kirlenecek orada. Gelin şuraya oturalım.
Şuraya oturalım.
Gelin.
Gelin. Ben şimdi bir afiş olayını buna haber vermedim diye pankart bir kalkıyor, kameranın önünde sevmediği figürü yapıyor.
Kardeşim, Afiş de skandaldı be.
Ve ben bunu 100 defa söyledim, 100 defa.
Sen 100, ben 130 bölümdür söylüyorum. Geldiğim günden beri aynı şeyden kavga ediyoruz.
Ya ben günde 10 defa söylüyorum, öyle söyleyeyim.
Mesela dün Kirgal'da diyor ki yeter artık. Yani. Ne yapalım şimdi? Ne yapacağız? Aynı olaylar.
Bana diyor ki ne zaman doğru zaman? Zaten doğru zamanı beklememiz şeyi senin bu yapmış olduğun hataları görmemen.
Evlilik teklifi mi bekliyor senden?
Ne?
Evlilik teklifi mi bekliyorsun?
Evlilik teklifi değil de.
Ben de onu soracağım.
Ya ben buna yüzük aldığımı söylemiştim, belirtmiştim. O zaman neden takmıyorsun dedi. Dedi ki ben de doğru zamanı bekliyorum dedi. O doğru zaman ne zaman dedi. Ne zaman dedim hata yapmamaya başlarsa senden dedim emin olurum. O zaman ben dedim o parmağı dedim yüzüğü dedim takarım dedim. Şimdi ben o afiş olayını vermedim ya.
Yüzük ne anlamda takacaksın ama bu daha önemli bir şey. Şimdi sen evlilik için mi takacaksın?
Evlilik teklifi edeceğim ama tabii öyle hemen evlenme olmayacak.
Şimdi bizim yaptığımız şeyler görünmeyebiliyor. Burada kadına daha öncelik verilen bir program. Biz de ona göre devam ediyoruz.
Evet.
Ama burada farkında değiller. Biz kendimizi hem burada hem dışarıda ezdirme konumuna geldik artık, tamam mı? İster istemez. Dışarıda da böyle oluyor bu.
Ya zaten şöyle bir durum var. Ben onu el üstüne tutuyorum. Ben hayatımda yapmayacağım şeyleri yapıyorum.
Ben de öyleyim. Ben de öyleyim.
Kanka ben durduk yere böyle...
Bana bak bu zamana kadar hayatıma giren hiçbir kız yüksek sesle konuşmadı.
Ya
Ben de ona konuşmadım. Konuştuğum an bitirdik.
Ben onu geçtim. Ben yapmayacağım hareketleri yaptım burada. Asla gocunmuyorum. Bak bir daha olsa bir daha yaparım. Çünkü gerçekten Hira'nın ben o dışarıdaki bana yansımasını bildiğim için o sevgisinin değerini bana yansıtıyor. Eyvallah ama ben bir şey yaptığım zaman da karşılık vermeye çalışıyor. Bak ben mesela oynamasından sinirlenmişim. Gelmiş bana diyor ki işte tek taşım nerede? Sanki ben almadım.
Dalga geçiyor gibi oluyor işte sen.
Ama idrak edemiyor. İşte o yaşta aslında ama bak Nihle 19 yaşında, Nihle daha olgun.
Bak dün de mesela dünden önceki gün bile kavga ettiğiniz gün Hira hep gülüyordu. Mesela Nile ciddiydi. Hira hep gülüyordu.
Dalga geçer gibi bir hali var sende.
Ha yok, dalga geçme olayıydı. Ben onu biliyorum. Bu genel dışarıda görüntülü konuştuğumuzda da böyle. Biz tartışıyoruz, istemsiz bir şekilde gülüyor. Hani beni ciddiye almadığından vesaire falan değil. Ama sadece şöyle bir şey var. Mesela atıyorum bir tane video atacak bu. Ben ona izin vermedim, atamazsın dedim. Konu kapandı mesela. Şimdi ben bir o afiş olayında haber vermedim, hata yaptım ya. Ben de o zaman videoyu atacağım. Ben de bir kere böyle bir hata yapacağım. Ama bundan sonra yapmam.
Kısasa kısasa giriyor işte.
Kısasa kısas yapıyor. Ve ben 100 defa günde en az, en az 5 kere diyorum ki bak o pankart kaldığı zaman ben diyorum aman diyorum Hira yanlış figürler yapmasın, istemediği figürler yapmasın diye böyle endişeleniyorum.
Pankart dedi.
Abi pankart kaldırılır kaldırmaz ekranın karşısında böyle kalçasını öyle bir kıvırıyor ki. Sonrası benim burada sinirlendiğimi anlıyor. Hemen orada oynamadığıma getiriyor. Hani ben ne yaptım ki? Ve sonrasında ben zaten çok sinirlendiğimde yumuşuyorum sonrası finalde. Hadi gel diyorum, üzülüyorum onu öyle görünce bağırdığım için. O da buna herhalde çok alıştı. Ha, nasıl olsa biz kavga ediyoruz. Nasıl olsa Murat gelir beni öper, sarılır, barışırız diye.
O sırada senin iç sesin şunu söylüyor. Ben bunu uyarıyorum. Bu sürekli dans ediyor. Bu ekran karşısında kendi göstermeye mi çalışıyor? Madem ciddiyiz niye benim sözümü dikkate almıyor? Kırmızı çizgilerime uyum
Kanka.
İşte bu.
sağlamıyor.
Ben ve diyorum ki dışarıda bazen
Deyip tribe giriyorsun. Ve diyorsun ki ilişkim ekran ilişkisi mi? Değil mi?
ve sonrasında diyorum ki dışarıda bazen hatalarını hemen kabul edebiliyor. Ama burada öyle bir tepkiler veriyor ki
Burada niye etmiyorsun?
Yanlış anlamayın da.
dışarıdaki tepkisini burada veremeyince oynuyor mu diyorum.
Arap.
Ve sonrasında ben bir hata yaptığımda sen bana oyuncusun diyor.
Yanlış anlama.
Aşkım burası tanışma programı, flört programı.
Flört, evet.
Flört programı.
Ben flört etmeye geldim abi.
<laughs> Ve çoğusunun sevgilisi var, şipi var bildiğiniz gibi. Ben öyle yani şipli olanlar zaten öyle bir şey olamaz. Şimdi senin dediğin mantığa geliyor, boşta olanlar ama mavi boncuk değil. Ben sadece konuşmaya çalışıyorum.
Takılıyorum. Bir dakika.
Konuşmaya çalışıyorum aynen.
Damla dur.
Dinleyelim mi?
Yanlış anlama, çok garip bir hale almaya başladı sizin ilişkiniz.
Bence de kanka.
Hiç normal değil. Bak dün de sana söyledik.
Ailelerin bu kadar karışması çok kötü kanka.
Hiç normal değil.
Hiç senin psikolojin de hiç iyi değil ha, ben sana söyleyeyim.
Hiç normal bir ilişki.
Benim tanıdığım Murat bu değil.
Sen o kurşunu sıkacaktın.
Hiç sağlıklı gitmiyor yani.
Kanka bak çok güzel bir şey ailelerin tanışması, sizin ailelerle iletişim olması ama bu kadar karışması hiç hoş bir şey değil.
Ben zamanında buna bir şey söyledim. Onunla benim aramda biliyor. Onu yapacaktın sen.
Kanka bak sabah
Net söylüyorum sana.
Hira aramış. Hira'nın annesi aramış. Başka bir mesajlar çatır çutur neler.
Mesajlar.
Niye?
He? Kanka bahsetme de şey uyanamadık diye sadece.
Niye ne uyanamadık diye ya?
Tamam da yani Murat da gider kayınvalidesiyle o kadar içli dışlı olursa kadın arar yani.
Hayır, Murat'ın annesi de beni sürekli arıyor. Ben bunu mu söyleyeyim yani?
Evet.
Bu ne saçma bir şey ya. Nereden gireceğini şaşırmış gerizekalı.
Geç geldik uyanamadık diye. Kanka yanlış anlama, benim kız arkadaşımın annesi sabah beni niye arıyor abi?
Beni bu zamana kadar ki hiçbir kız arkadaşımın annesi aramadı.
O olay zaten olsaydı ne olurdu biliyor musun?
Kedi.
Oturduğu yerinden kalkmazdı.
Kedi.
Öyle değil.
Hayır, o yüzden söyledim. Kaybetme korkum yok acaba.
Hiçbirinin yok. Onu vermeye çalışıyorlar. Yani herkes yanlış anlamasın. Tamam platformun içindeyiz. Platformun gücüne dayanarak hareket etmeye çalışıyor herkes.
Ya ben böyle bağıran çağıran bir insan değilim. Bak yemin ederim burada o komiklik hallerim var ya.
Küfür falan çok.
Ben her zaman öyleyim. Ben sadece öyle sinirlendiğim zaman durduk yere sinirlenen birisi değilim.
Berke bana da kurtarsana.
Öyle en ufak bir olayda sinirlenen birisi değilim. Biriktiği için böyle tepkilerim böyle oluyor. Yemekhanede bile beraber kahvaltı ettiğimizde mesela böyle yine video olayına girdi. Beni oradan delilendirdi. Burada da gelmiş oynuyor. Ya midem bulandı. Yemin ederim bitsin bir an önce burası. Gitmek istiyorum ya.
Kanka onunla alakalı, burayla alakalı değil. Sizin ilişkinizle alakalı.
Burayla alakalı kanka.
Siz yapı... Ya kanka küfürler müfürler olmaz abi bence.
Bak sebebi benim dediğim olaya çıkıyor. Ekran karşısında birbirlerini ezdirmemek için bunu yapıyorlar. Bu kadar basit.
Olay o zaten.
Olayın bu. Sen de dün öyle oğlum. Dün algı yarattı diye sen de yükseldin.
Ha,
sen de aynı sebepten yükseliyorsun. Farkında değil misiniz? Hepiniz aynı sebepten yükseliyorsunuz. Ben de aynı sebepten yükseliyorum.
Evet.
Aha.
İzin vermedim, hani şey oldu, babası bile aradı. Ben de gelip burada aa babası beni mi arıyor diyeyim.
Hayır,
ne saçma şeylere giriyor ya.
Aramış Bir gidin de yüz yüze konuş.
ne saçma şeylere giriyor ya. Yok ekran şeyi.
Ya sabah hazırlanıyordur. Annesinden rica etmiştir. Ben duş alıyorum ya da bir şey diye.
Ben gidiyorum.
O onların yorumları. Hayatım Murat cevap vermedi.
Hadi sakin ol Hira.
Sakin ol. Ya gayet normal yani, anladın mı?
Ama derse ki dışarıda alttan alıyor, buradan almıyor derse bu da evet kıza oynuyormuşsun der gibi olur.
Hayır. ne var? Niye bunu gidip onlara hemen şey
Bence de hiçbir şey yok. Hatta ya, ulaşamadığı için merak etmiştir.
Ay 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 ay.
Ya sen ne biçim konuşuyorsun ya? Sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Sakin kal.
Neymiş annem sabah sana mesaj atmış öyle mi? Sen millete mi anlatıyorsun annem sana mesaj atmasını? Senin baban beni arıyor. Annen arıyor. Ben o zaman geleyim.
Hiçbir şey
Yok efendim işte beni şey aradı, babası aradı.
Hiçbir şey
Öyle mi söyleyeyim? Bu bir ekran ilişkisi mi diyorsun? Ben o videoyu attım mı Instagram'da? Ben ekranları oynamak istesem, seninle burada kavga etmek istesem giderim o Instagram'dan o videoyu atarım. Attım mı? Sana diyorum ki 2 gün kaldı kavga etmeyelim diyorum. Ekran ilişkisi diyorsun. Bitti.
Yakışmıyor, yakışmıyor. O küfürler yakışmıyor.
Sakin. Murat, ağzını açma.
Ekran ilişkini kendin yaşa.
Açma ağzını.
Allah kahretmesin.
Esin sen yanına git. Gitti mi o? Çıktı mı? Ha? Evet. Çok büyük.
Kanka yok, ben bu ilişkiyi asla desteklemiyorum artık.
Ben de ondan sonra
asla ben bu ilişkiyi desteklemiyorum.
Bak kanka, bir erkek gelse bir kadına böyle bağırıp yumruk
Çok severdim.
ağzımıza ederler.
Omzuna yumruk atsa var ya.
Yok.
Böyle bir şey
o da okey, sinirle yapılabilir tamam.
Yok kanka, Kadın da yapamaz.
hayır, sevgiden dolayı sinirle Bak, tepki vermediğin için nefret eylemi yapılabilir. Bir şey olmaz. Yapar. Kadınlar sevdiği insana karşı tepki gösterir. Ne yapacak? Zarar vermek, dokunuyor, vuruyor.
Biraz
ama giderken o küfür doğru değil ama sen yine Sakin kal.
bambaşka artık.
Ağzını bile açma.
Kanka.
Sen sessizce bekle.
Sen duydun mu Murat? Murat, duydun mu dediğini?
Sadece üçüncü kişilerden gelecek yorumları bekle.
Çok neyse olmuş.
Yorumları bekle.
Aynen, sen sakinliğini koru.
Sakin kal, ona göre konuş.
Abi olay tamamen Mert'in söylediği mevzu.
Başka hiçbir şey değil. Bu evdeki tüm mevzular bundan kaynaklı.
Aynen.
Başka hiçbir şeyden kaynaklı değil.
Kimse kendini kötü göstermemeye çalışıyor.
Ekran karşısında kendini kötü göstermeyeyim, aman şöyle olmayayım, aman böyle olmayayım.
Yöneten taraf benim.
Biz mi yapıyoruz?
Bak biz dışarıdaki algılardan dolayı kendimizi çok değiştirdik. Çünkü niye? Gerçekten sevdiğimiz için, değer verdiğimiz için törpüledik. Ama kadınlardan yana törpüleyenler olduğu kadar törpülemeyen taraf da var, tamam mı? Hani bir özelliğini törpülediyse bir özelliğini törpülememiş olabilir.
Daha üstüne gidenler de var.
Mesela dünkü konuşmada yeter be bile bu senin bu demesi ben nefret veya sıkılmışlık, soğumuşluk algılayabiliyorum, anladın mı? Ama bunu yansıtmıyorum.
Evet.
Aynı şeyi şunu düşün. Ben Pregala'da yeter seninle mi uğraşacağım desem şu an benim bir ilişkim olur muydu? En basit örnek.